Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar İspanyol yıldız için devrede. Hatta bir iddiada Beşiktaş ve Galatasaray İspanyol yıldız için karşı karşıya denilmiş. Transfer sezonunun kapanmasına sayılı günler kala eksiklerini kapatmak isteyen Beşiktaş ve Galatasaray sol bek transferinde karşı karşıya geldiği iddiası var. İspanyol basındaki habere göre her iki kulüp de Tottenham forması giyen İspanyol futbolcusu Sergio Reguilon'u kadroya katmak istiyor. Ara transfer döneminin kapanmasına 6 gün kala eksiklerini kapatmak isteyen Beşiktaş ve Galatasaray Tottenham forması giyen İspanyol futbolcu Reguilon için karşı karşıya. İspanyol Spor Gazetesi AS'taki habere göre Reguilon'un transferi konusunda Galatasaray ve Beşiktaş'ın ilgisi var. Haberde Süper Lig'in son yıllarda üst düzey futbolcular için cazip bir rota haline geldiği vurgulanırken 28 yaşındaki İspanyol futbolcunun Türkiye'ye transfer olabileceği iddia edildi. Haberde Reguilon'un transferinin önündeki en büyük engel olarak Tottenham'ın sahibi Levy'nin futbolcuyu göndermeye sıcak bakmaması. Tottenham'la kontratı sene sonunda bitecek olan Reguilon'un 2020 yılında 28 milyon euroya ulaşan piyasa değerinin şu anda 11 milyon euroya kadar düştüğü belirtildi. Galatasaray ve Beşiktaş yıldız futbolcuyu kadroya katmak için kıyasıya rekabet içinde. Her iki kulübün de finansal koşulları göz önüne alındığında transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği merak konusu. Süper Lig'deki bu büyük transfer savaşı taraftarın heyecanını arttırırken Reguilon'un yeni adresinin Türkiye olup olmayacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanabilir. Bu sezon Tottenham'da sadece 5 maçta görev yapan Reguilon toplamda 242 dakika sahada kaldı. Kariyerinde Sevilla, Real Madrid ve Tottenham gibi üst düzey kulüplerde forma giyen deneyimli sol bek özellikle defansif yetenekleri ve hücuma katkısıyla biliniyor.